Merhaba, beş dakikada gündeme hoş geldiniz. Ben Ulaş Can. Bugün altı Mayıs Radyo Günü. Ee, bir konuğumuz var, bir radyocu konuğumuz var. Ee, Yön Radyo'nun kurucusu, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Yüksel Mansur Kılınç konuğumuz. Sayın Kılınç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, altı Mayıs Radyo Günü. Siz tabii radyoların sorunlarını ve bu sorunların çözümlerini en iyi bilenlerdensiniz ve bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde radyocu kimliğinizde de bulunuyorsunuz. Öncelikle nedir radyoların sorunları ve çözümleri nelerdir? Sizden dinleyelim.
Ben de altı Mayıs Radyo Günü'nü kutluyorum. Bütün radyocu dostlarımızın ve dinleyicilerinin altı Mayıs Radyo Günü kutlu olsun. Radyoların kuruluş aşamasından itibaren çok sorunları vardı ama giderek artan ve A K P iktidarında artık sorunlarının kalıcı hale geldiği bir süreci yaşıyor radyolar. A K P döneminde özellikle de e, Cumhurbaşkanlığı e, sisteminden sonra radyolarımızın çoğu kapanmakla karşı karşıya kaldı. Pandemi döneminde de yine e, kapanan radyolarımız oldu. E, son yıllarda neredeyse daha önce dinleyicilerimizin severek dinlediği ve dinleyenlerin arkadaşı olarak kabul ettiği radyoların yarısı artık yayın hayatında değil. E, çok sorunları var ve bunlar çözülemiyor. E, bu sorunların e, bir kısmı pandemide katlanarak artmış oldu. E, telif ödemeleri konusunda çok sıkıntı yaşıyorlar radyolar.
Hı hı.
Reklam alamıyorlar, frekanslarla ilgili sorunlar var. E, bildiğiniz gibi pandemi döneminde birçok e, destekler, çeşitli kesimlere destekler sunuldu ama radyolara e, fazla destek verilmedi.
Hı hı.
E, radyolar işin doğrusu e, kendilerini devam ettirebilmek için krediye de başvurduklarında kredi de alamıyorlar.
Hı hı.
E, enerji giderleri çok pahalı. E, artık birçok radyo bir tek çalışanla hayatını devam ettirmeye çalışıyor. E, yani diğer taraftan da baktığımızda e, radyoların Türkiye'nin katılımcı demokrasisine, çoğulculuğa, e, yöresel e, renklerin e, ulusala taşınması sürecinde e, çok büyük katkıları oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, karasal radyo yayıncılığı aynı zamanda stratejik bir alan. E, on beş Temmuz darbesiyle bir kez daha görülmüş oldu ki karasal e, yayın yapan radyo kuruluşları mutlaka korunmak zorunda, mutlaka teşvik edilmek zorunda ve devlet radyoları desteklemek zorunda.
Hı hı.
E, bu sorunların e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden ele alınması, araştırılması ve çözüm yollarının bulunması için e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, altı Mayıs öncesi e, bir araştırma önergesi ve radyoların e, sorunlarının güncellenmesi açısından da e, bakanlıklara ve Cumhurbaşkanlığına e, sorular sormuş oldum.
Hı hı. Hı hı.
E, diğer taraftan da e, radyolarımızın e, bilgilerinin güncellenmesi, sorunlarının yeniden tartışılabilmesi için e, radyocu dostlarımızı arıyoruz, radyolarımızı arıyoruz, bilgilerini güncelliyoruz, sorunlarını güncelliyoruz, e, radyolarımızla ilgilenmeye devam ediyoruz.
Hı hı. Peki buradan radyocu dostlarınıza, arkadaşlarınıza bir o zaman altı Mayıs Radyo Günü mesajınızı alalım. E, olası bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında da e, onları neler bekliyor ya da sorunları nasıl çözecekler? E, onları da dinlemiş olalım sizden.
Ee, öncelikle tabii e, radyo deyince e, benim bir anlamda hayatım. yirmi beş yıl boyunca radyonun, stüdyonun e, tozunu yutmuş oldum. E, yirmi yedi yirmi sekiz yıl önce radyoculuğa birlikte yaşa- başladığımız e, ve hemen hemen tümü de bölgelerinin, yörelerinin, illerinin e, doğal liderleri, kanaat önderleri durumunda olan e, radyocularımızın artık bir kısmı yaşamıyor. E, aramızdan ayrılanları saygıyla anıyorum. E, genç radyocu arkadaşlarımız var, e, radyoculukta direnen arkadaşlarımız var. Biliyorum sorunları büyük, e, bir çözüme kavuşturulamadığı içinde sorunlar e, sürekli yığılıyor ve bir umutsuzluk da söz konusu oluyor. E, A K P'nin e, gerek saray eliyle yürüttüğü operasyonlar ve baskılar, e, gerek A K P'li belediyeler eliyle radyoların bağımsızlığı e, ve e, canlı e, program yapabilme e, özellikleri ortadan kalktı. Tüm bunları, yani bir taraftan da işte basın ilan kurumundan ilan alamıyorlar. Zorunlu yayınlar ya da öncelikli yayınlar adı altında kamu spotları e, radyolarda bedava yayınlanıyor. Bunların ücretlendirilmesi lazım. E, gerek e, radyoların e, devlet eliyle desteklenmesi, gerek belediyelerin radyoları desteklemesi, gerek e, basın ilan kurumunun e, radyoları desteklemesi, gerek Kültür Bakanlığı'nın radyoları desteklemesi, e, telif ödemeleriyle ilgili yaşadıkları sorunların yine e, kredilerle, teşviklerle ve hazırlanacak paketlerle desteklenmesini mutlaka sağlayacağız. Yani radyolarımız, yerel ve bölgesel radyolar başta olmak üzere pozitif ayrımcılığı hak ediyorlar. Biz de özgür ve bağımsız medya yaratma yönündeki çalışmalarımız çerçevesinde radyolarımızı sonuna kadar destekleyeceğiz. E, radyolarımız e, daha fazla içerik üretecekler, bölgelerini daha çok destekleyecekler, yerel renkleri e, daha çok ulaştırabilecekler ve radyoculuğu e, her yanıyla destekleyen bir programı çok yönlü olarak hazırladık.
Peki, çok teşekkür ederiz. beş dakikada gündemin sonuna geldik. Tekrar tüm radyocu dostlarımızın gününü kutlarız. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Yüksel Mansur Kılınç'tı. Sayın Kılınç, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.